Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir.
Sevgili Zondukla.
Mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralarda gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz.
Bırak palavrayı.
Hadi bakayım. Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin. Döneksin.
Sensin dönek.
Döneksin.
Terbiyesiz herif.
Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Beyefendi sen ne dedin?
72 yılında.
Sensin dönek.
Sen
Evet. Döneksin.
Ahlaksız.
12 Eylül geldiği için.
Döneksin.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun. Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım. Savunmadım.
Sen savundun. Evet.
Terbiyesiz.
Doğu.
Aa bak.
Doğu be.
Savunmadım. Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu rahat ol.
Döneksin.
Ahlaksız adam.
Alçak. Kuş. Bir tane vururum şimdi.
Terbiyesiz.
Kimseye yalan söylemem. Ben 5 vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
Sayın Levent Kök.